Arkadaşlar video başlamadan önce hemen videonun altında kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Hemen onun yanındaki zile tıklayarak da bildirimleri açıp bütün videolardan haberdar olabilirsiniz.
Evet baba ne yapıyor?
Noel Baba adam olsaydı abi bacadan değil kapıdan girerdi değil mi? Aynen.
Sen niye girdik?
Ben adam, adam değilmişiz abi. Aynen. <laughs> Eyvallah.
Bravo.
Eyvallah. Adam mıdır abi Noel Baba?
Reis adam mısın?
Senin için giyindim geldim şu anda. Senin için giyindim aynen.
Diyorsun. Gel çek baba gel gel.
Çek. Çek baba gel.
Çek baba çek.
Gelsene deminkini çeksene bir daha baştan.
Çek baba çek çek çek.
Gel buraya gel buraya gelebilirsin.
Kardeş miydi senin?
Aynen abi.
Abi.
Aynen. Bir çeksene.
Baba gene sosyal deney mi?
Aynen. Sosyal deney abi. Peki Noel Baba adam olsaydı arkadaşlar bacadan değil kapıdan girerdi.
Evet reis.
Doğru mudur?
Evet.
Noel Baba adam mıdır?
Sence adam mı?
Sence adam? Ben soruyorum şu anda ben.
Bana göre adam değil reis.
Adam değil mi? Adam adam değil midir?
Adam olsa zaten dediğin gibi <laughs> kapıdan girerdi.
Aynen. Kapıdan girerdim, bacadan girmezdi. <laughs> Ne?
Ne yapıyoruz reis? Sosyal deney.
Bizde nasıl? Müslüm Baba var bizde. Damardan giriyor. Kapıdan girmiyor, damardan giriyor.
Damardan mı? Girdin mi sen?
Müslüm Baba girdi aynen.
Reis yalnız ilginç ilginç sosyal...
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlüme, bir türlü kendimi avutamadım. Söyle, söyle abi, sosyal deney.
Reis sosyal deney mi yapıyoruz şu an?
Aynen sosyal deney, Noel Baba.
Ne yaptık kanka?
Bakıyoruz, insanların tepkisini ölçüyoruz.
Ne ölçtük?
İnsanlar tepki güzel ya, kötü değil bu arada. Hani Noel Baba adam değildir diyorsunuz ama ya da kim diyorsa artık.
He?
Ya da fark etmez kim diyorsa desin. Ama insanların tepkisi gülüyorlar ya. Neden gülüyorlar abi?
Reis ben böyle bir sosyal deney yaptım.
Hı hı. Noel Baba mı? Hı hı.
Noel Baba'yla.
Gördüm geçen sene.
Ge- geçen sene, geçen sene yaptım.
Aynen.
Milletin şeyini ölçmek için. Vaaz eden hiç Noel Baba gördün mü?
<laughs> Yok.
<laughs> İşte ben onu oynadım.
Vallahi ben görmedim. Aa güzelmiş. Güzelmiş.
Yeni bir tane daha yapacaktık. Arkadaş gelmedi de bugün yapacaktık. Kısmet olmadı.
Hı hı. Hı hı.
Karşılaşırdık öyle.
Aynen. <laughs> Güzel oldu, güzel.
<laughs> Reis ne söylemek istiyorsun?
Reis, Ahsen T V seni çok seviyorum.
Evet.
Bülent abimi çok severim. Bir, bir sarılayım abi sana. Adamın dibisi.
Eyvallah.
Bu da sosyal deney zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet.
Bülent abi de yaptı ha Noel Baba. Aa, yaptın yaptın sen.
Evet reis.
Aynen. Reis.
Yılbaşı kutlayacak mısın?
Ya kutlayalım mı?
Bilmiyorum.
Caiz midir yılbaşı?
Sence caiz mi?
Yani yılbaşını kutlamak caiz de.
Ben şimdi
Yılbaşı hani. Yıl iki bin on yedi, o iki bin on yedi geldi caizliği.
ama şimdi pekala iki bin on yedi kimler kutlar?
Herkes kutlar ya.
He?
Kutlar herkes. Kim kutlar abi?
Kimler kutlar yani?
Kim kutlasın?
Müslüman bir toplum kutlar mı? Sence?
Yeni yılı kutlayabilir. Hani yeni yılı kutlar derken hani.
Ama benim yeni yılım Hicri yılbaşı reis.
Evet o da olabilir. Bir şey söyleyeyim ama, ama bu yılı kullanıyoruz abi.
Anladın mı? Çünkü biz yok yok şimdi su şeye gittin mi?
Ama bütün dünya takvimi bu ya şu anda. Şu anda.
Dubai'ye gittin mi hiç?
Dubai'ye gitmedim abi, sen gittin mi?
Gitmedin mi? Dubai'de biliyorsun ticaret merkezleri var.
Aha.
Onlar da Arap.
Aha.
Ama onlar Hicri kullanıyor.
Kutlamıyor mu? Aynen. Yapacak bir şey yok abi o zaman.
Hatta onlar günahta orada zirvedir Dubai'de.
Hı hı. Hı hı.
Paran varsa her dalgayı yapabilirsin.
Aynen.
Ama Ramazan'da yemek yersen bu Hristiyan da olsa ceza var.
Abi herkese saygımız var. Kutlayan kutlasın, kutlamayan kutlamasın. Benim düşüncem bu.
Yok ben e, Müslümansa biz söylüyoruz zaten.
Hani ben kutlu anladım.
Müslüman e, Müslüman değilse adam kutlayabilir çünkü adamın inancına karışamazsın.
Aha. Anladım.
Osmanlı hiçbir inanca karışmamış. Hiçbir zaman zulmetmemiş. Hatta ateşe tapan, puta tapana bile zulmetmemiş.
Hı hı.
Ama ne zaman devlete karşı geldiyse o zaman karşısında durmuş.
Tanışırız. Anladım abi. Tamam. O zaman kutlamıyor muyuz?
Onun için e, Müslümansak eğer. E, Müslüman.
Tamam Müslüman. Elhamdülillah.
E tamam baba, o zaman sorun yok reis.
Tabii ki. Elhamdülillah Müslümanız.
Kim bir kavme benzerse o onlardandır.
Kutlayana kızıyor muyuz o zaman? Kızmayan, kutlayana kızmayalım ya. Herkes.
Biz uyaracağız reis.
Ama kızmayın.
Maruf yapacağız.
<laughs> Tamam.
Eğer maruf yapmazsak ateş bizi de yakalar.
Anladım abi.
Nereden uyduruyorsun diyeceksin bunları.
Yok ha, estağfurullah ya. Bilgili bir abimiz.
Beni İsrail'de, Beni İsrail'de yetmiş bin alim vardı. Yani ulema. Onlar günahları görüyordu. Hiç ses çıkarmıyordu. Yani adam yanlışlar yapıyordu.
Aynen.
Hiç ses çıkarmıyordu. Allah-u Teala Cebrail Aleyhisselam'ı yolladı. Git onları batır dedi.
Hı hı.
Bak git onları batır.
Doğru.
E ya Rabbi senin en sevdiğin kullardan birkaç tanesi var. İlk başta onlardan başla. Niye ya Rabbi? Biliyordu ki günahlarım işleniyordu. Hiç ses çıkarmıyordu.
Hı hı.
Onun için bir ses günah işlendi mi müdahale edeceğiz ama anlarsa anlar.
Anla, anlamazsa anlamaz.
Anlamazsa anlamaz reis, yapacak bir şey yok.
Abi benim düşüncemi söyleyeyim. Hani senin düşüncen olabilir. Herkes kutla, kutlayan kutlasın, kutlamayan kutlamasın.
Ben
Hırgür olmasın, kavga olmasın abi. Herkes barış içinde yaşasın.
zaten
Bunu istiyorum. Başka diyeceklerim bu kadar. Seni çok seviyorum.
reis barış.
Sakallarını her zaman seviyorum zaten.
Evet. Savaş yok.
Savaş yok, barış var. Savaşmayın, sevişin. Sevişin.
Sevişin değil mi reis?
Herkes sevişsin arkadaşlar. Aynen.
Nasıl sevişsin reis?
Çok, şimdi burada göstermeyeyim çünkü ayıp yani. Ama, ama herkes sevişsin. Savaşmayın. Sevişmek çok güzel. Çok tatlı. Oh diyorsun ya. Düşman olmayın.
Yani sevişmekten maksat güzel eh, dostça herkes.
Sevişin. Sa Ay, dostça dostça öyle hemen öyle cinsel obje olarak değil.
Eh.
Herkes sarılsın birbirine. Sevişsin ya, sevsin.
Evet sarılalım reis.
Sarılalım.
Ateş bize de değmesin.
Aynen, aynen. Barış imzaları. Değil mi? Noel Baba'yı seviyormuş. Yes.
Evet.
<laughs> Abi adam adamın dibisin abi.
Tamam reis. Eyvallah baba.
Çok seviyorum seni. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Allah kolaylık versin.
Sakallar güzel ama reis ya.
Eyvallah abi.
Boya mı şu an?
Boya boya boya.
Yok bir günlük mü?
Yok ya bir haftalık falan. Boyayacağım tekrar.
He tamam. Tamam reis.
Eyvallah abi.
Eyvallah görüşürüz.